İyi akşamlar. Bugün 6 Temmuz 2020 Pazartesi saat 20.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası çekiliş salonunda Milli Piyango İdaresi çekiliş heyeti ve noter huzurunda internet üzerinden oynanan 36. Süper 10 numara oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize başlamadan önce dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak toplam ikramiye tutarı 214.267 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarımız 38.568 Türk Lirası. Devirsiz bir çekilişteyiz. Geçmiş çekilişlerden devrimiz yok. Dağıtılacak ikramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyetimiz ve noter huzurunda küremizde 1'den 80'e kadar olan sıralı numaralı toplardan 22 adet şanslı rakamımızı belirlemek üzere küremizi çalıştırıyor, sıralı numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Ve bu çekilişimizin 22 şanslı rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. 80, 11, 27, 1, 3, 13, 58, 74, 33, 36, 56, 50, 28, 30, 59, 57, 70, 68, 69, 29, 55 ve son olarak 7. Çıkan 22 şanslı rakamı düşüş sırasına göre okuyorum. 80, 11, 27, 1, 3, 13, 58, 74, 33, 36, 56, 50, 28, 30, 59, 57, 70, 68, 69, 29, 55, 7. Çıkan 22 şanslı rakamı küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde okuyorum. 1, 3, 7, 11, 13, 27, 28, 29, 30, 33, 36, 50, 55, 56, 57, 58, 59, 68, 69, 70, 74, 80. Son kez çıkan 22 şanslı rakamı küçükten büyüğe doğru sıralı bir şekilde okuyorum. 1, 3, 7, 11, 13, 27, 28, 29, 30, 33, 36, 50, 55, 56, 57, 58, 59, 68, 69, 70, 74, 80. Böylelikle bir çekilişimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.